Reyhan, çalar saatinin ikinci kez ısrarla çalan keskin sesiyle uyandı. Odanın loş ışığında bir an için nerede olduğunu kestiremedi. Sonra tanıdık tavan, sokaktan gelen hafif trafik gürültüsü ve yanındaki yatağın sıcaklığı her şeyi yerli yerine oturttu. Saate baktığında midesine bir ağrı girdi. Geç kalmıştı. Yataktan hızla doğruldu, yorganı bir kenara itti. Zihni karmakarışıktı. Normalde hiç düşünmeden yaptığı sabah rutini şimdi aceleci ve sakar adımlara dönüşmüştü. Evin içinde telaşla koşturuyor, çekmeceleri karıştırıyor, kıyafetlerini arıyor ve sanki zaman duracakmış gibi ikide bir telefonunu kontrol ediyordu. Akıp giden her dakika kalbinin daha hızlı çarpmasına neden oluyordu. Mutfaktan hafif hareket sesleri geldi. Çay makinesinin tıkırtısı duyuldu, bir dolap kapağı yumuşakça kapandı. Reyhan duraksadı ve derin bir nefes verdi. Kerem çoktan uyanmıştı. Banyoya daldı, dişlerini fırçalarken bir yandan da ofise gittiğinde yapması gerekenlerin listesini kafasında kuruyordu. Bugün önemliydi. Programı dopdoluydu. Hata yapma lüksü olmayan sorumlulukları vardı. Mutfağa adım attığında üzerindeki baskı her zamanki gibi tanıdık ve yorucu bir şekilde ağırlaştı. Kerem, tezgahın yanında sakin ve telaşsız bir halde duruyordu. Üzerinde her zamanki eski tişörtü vardı. Masaya bir kupa bırakmıştı. Dumanı tembelce yukarı süzülüyordu. Yanındaki tabakta ise tam Reyhan'ın sevdiği gibi çapraz kesilmiş, peyniri erimiş sıcak bir tost duruyordu. "Uykuda kalmışsın," dedi Kerem nazikçe. Bir eleştiri değil, sadece basit bir tespitti bu. Sesi sıcak ve huzur vericiydi. "Biliyorum," dedi Reyhan alnını ovarak. "Nasıl oldu anlamadım." Kerem ona hiç zorlama gibi durmayan o samimi gülümsemesiyle baktı. "Otur. En azından birkaç yudum al, kendini daha iyi hissedeceksin." Reyhan önce tereddüt etti. Sonra denileni yaptı. Kupayı ellerinin arasına aldı. Sıcaklık parmaklarına işledi. Çayın ilk yudumu onu kendine getirdi. Nefesi düzene girdi. Kerem o sırada etrafında sessizce hareket ediyor, sormadan bir şeyleri düzeltiyor, Reyhan'ın çantasını kapının yanına çekiyor ve anahtarlarını unutmayacağı bir yere bırakıyordu. Eğilip Reyhan'ın alnına bir öpücük kondurdu. Küçük, alışıldık ve sıradan bir hareketti bu. Yine de Reyhan'ın içindeki o hep huzursuz olan boşluğu doldurmaya yetmişti. "Halledersin sen," dedi Kerem. "Her zaman halledersin." Reyhan minnetle gülümsedi, sorgulamadı bile. Kerem ile her şey basit ve güvenli hissettiriyordu. Ondan açıklamalar beklemiyor, onu bir şeylere zorlamıyordu. Sadece oradaydı, doğal bir ilgiyle, sükunetle yanındaydı. Çayının son yudumunu bitirirken zihni zaman zaman yaptığı gibi denize kaydı. O anı artık eskisi kadar canını yakmıyordu ama iyileşmiş olsa da asla tamamen yok olmayacak bir yara izi gibi oradaydı. Deniz onun geçmişiydi. Ayrılıkları Reyhan'ı tüketmiş, kendini sorgulamasına neden olmuştu. Sevginin her zaman karşılayamayacağı şartlarla gelip gelmediğini merak etmişti. Ondan sonra uzun süre belirsizliğin ağırlığını taşımıştı. İçgüdülerinden, seçimlerinden, hatta suçluluk duymadan huzur isteme hakkından bile şüphe etmişti.
Sonra Kerem girmişti hayatına. Sessizce, vaatler vermeden veya baskı kurmadan. Hiçbir şeyin yerini doldurmaya çalışmamıştı. Sadece yarenlik etmişti, sıcaklık sunmuştu. Onun yanında Reyhan yeniden nefes alabildiğini hissetmişti. Ayağa kalktı, üzerindeki bluzu düzeltti. Kerem yanına gelip kolunu hafifçe beline doladı. Gözlerinin içine baktı, ifadesi açık ve şefkat doluydu. "İyi mesailer," dedi. "Sana da," diye karşılık verdi Reyhan ona doğru eğilip öperken. Öpücüğü yumuşak, acelesiz ve tanıdık bir güven taşıyordu. Ceketini giyip kapıyı açtığında Reyhan'ın üzerine bir sakinlik çöktü. Sabahın o telaşı artık önemli değildi. Kendini merkezinde, desteklenmiş ve emin hissediyordu. Dışarıda onu ne bekliyor olursa olsun sağlam bir zeminde durduğuna inanıyordu. İçinde tek bir gerçekle evden çıktı. Tam olması gerektiği yerdeydi. Olması gereken adamla beraberdi ve sonunda doğru hissettiren bir hayata doğru yürüyordu. Binanın dışındaki sabah havası Reyhan'ın beklediğinden daha serindi. İstanbul çoktan uyanmıştı. Arabalar akıyor, kaldırımlarda ayak sesleri yankılanıyordu. Şehrin o tanıdık sabahlık ritmi başlamıştı. Çantasının askısını düzeltti ve hızlı adımlarla caddeye doğru yöneldi. Tam o sırada zihninin bir köşesinde bir şey takıldı. Adımları yavaşladı, sonra durdu. Bir huzursuzluk hissetti. Tehlikeden değil, sessiz bir şüphe kırıntısından gelen bir huzursuzluk. Telefonunu çantasından çıkardı ve takvimini açtı. Başparmağı ekranın üzerinde bir an asılı kaldıktan sonra dokundu. Takvimi bir kez taradı, sonra daha dikkatli baktı. Nefesi boğazında düğümlendi. Toplantı. Bugün değildi. Kaşlarını çatarak notu tekrar okudu. Yarındı. Saat hafta başında değiştirilmişti. Şimdi hayal meyal hatırlıyordu. Diğer mesajların arasında kaynayıp giden hızlı bir e-posta onayıydı. Hatta o yüzden alarmını yeniden kurmuştu. Aslında uykuda kalmamıştı. Tam kalkması gereken saatte kalkmıştı. Reyhan yavaşça nefesini verdi. Omuzlarındaki gerginlik bir anda dağıldı. Göğsündeki o sıkışma hissi uçup gitti. Yerini hafif, hatta utangaç bir kızgınlığa bıraktı. Kendi kendine başını salladı, dudaklarından sessiz bir gülüş döküldü. Hiç yoktan bu kadar tantana, diye mırıldandı. Bir an orada öylece durup rahatlamanın tadını çıkardı. Vakti vardı, hem de bolca. Acele etmesine, koşuşturmasına gerek yoktu. Zihni az önce çıktığı eve, mutfakta sakin bir şekilde çayı hazırlayan Kerem'e gitti. Bu görüntü içini ısıttı. Yukarı geri dönmeyi, kapıyı hafifçe çalıp ona sürpriz yapmayı hayal etti. Belki birkaç dakika beraber otururlardı. Telaşlanmadan, programlara takılmadan sohbet ederlerdi. Ona gerçekten nasıl olduğunu, tedavisinin nasıl gittiğini, iyi uyuyup uyumadığını sormayı düşündü. Kerem bu konuların üzerinde durmayı sevmezdi ama Reyhan bilmek istiyordu. Onun yanında olmak istiyordu. Kerem'in her zaman onun yanında olduğu gibi. Bu fikir ona huzur verdi.
Reyhan binaya geri döndü ve lobiye girdi. Cilalı zeminlerin ve hafif temizlik malzemesinin o tanıdık kokusu onu karşıladı. Asansöre doğru yürüdü ve çağırma düğmesine bastı. Kapıların üzerindeki ışığın yavaşça yanıp sönmesini bekledi. Ama hiçbir şey olmadı. Telefonuna baktı, sonra göstergeye. Asansör hareket ediyordu ama her katta duruyordu. Binanın sabah trafiğini biliyordu. Asansör bazen böyle nazlanırdı. Reyhan hafifçe iç çekti. Bekleyebilirdi ama öylece dikilmek bir anda gereksiz geldi. Artık acelesi yoktu ya, merdivenleri kullanmaya karar verdi. Koridorun sonundaki yangın merdiveni kapısına doğru yöneldi. Bir an tereddüt etti ama sonra kapıyı itti. Merdiven boşluğu sessizdi. Havası daha serindi. Beton basamaklar düzenli bir hat halinde yukarı uzanıyordu. Tırmanmaya başladı. Adımları sakindi. Zihni rahattı. Sadece birkaç kattı. Üzerinde durulmayacak kadar sıradan bir tercihti bu. O an bu kararın sıradan sabah rutinleri içindeki binlerce küçük seçimden biri olduğunu düşünüyordu. Reyhan aslında asla geri dönemeyeceği bir çizgiyi çoktan geçtiğinin farkında değildi. Elinin biri korkulukta rahat adımlarla yukarı çıkıyordu. Zihni hala yumuşaktı. Sabahın sessiz huzuru ile beklenmedik bir zamana sahip olmanın keyfi arasında gidip geliyordu. Kerem'in onu tekrar gördüğünde vereceği tepkiyi hayal edince gülümsedi. Bir üst kata yaklaşırken onun sesini duydu. İlk başta ses herhangi bir anlam ifade etmedi. Sadece alışkanlıktan gelen o tanıdık, huzur verici tınıydı. Bir adım daha atarken onun işten biriyle konuştuğunu ya da rutin bir aramaya cevap verdiğini düşünerek gülümsemeye devam etti. Tam adıyla seslenecekken Kerem'in ses tonundaki bir şey onu buz gibi dondurdu. Kerem her zamanki gibi konuşmuyordu. Sesi daha alçaktı. O bildiği sıcaklıktan tamamen arınmıştı. Her zamanki rahat üslubu gitmiş, yerine keskin ve soğuk bir kontrol gelmişti. Kınından çıkarılmaya hazır bir bıçak gibiydi. Reyhan durdu. Ayağı bir sonraki basamakta asılı kaldı. Vücudu bir anda tetiklendi. İçgüdüsel olarak geriye, merdiven boşluğunun gölgesine çekildi. Kerem alt kattaki sahanlıkta duruyordu. Sırtı ona dönüktü. Telefonu kulağına bastırmıştı. Diğer taraftaki sesi duyamıyordu. Sadece Kerem'in sözlerinin beton duvarlarda yankılanan boş sesini duyuyordu. Kelimeler bağlamı olmasa bile ağır bir yük gibi üzerine çöktü. "Hayır," dedi Kerem kısık sesle. Her hecesinden öfke ve kararlılık sızıyordu. "Bunun peşini bırakmayacağım." Reyhan'ın göğsü sıkıştı. Kendi kendine durumu yanlış yorumladığını söyledi. İnsanlar sinirliyken farklı konuşabilirdi ama dinledikçe o huzursuzluk büyüdü. Omurgasından yukarı doğru tırmandı. "Unutmadım," diye devam etti Kerem. "Sadece doğru anı bekliyorum." Reyhan'ın parmakları korkuluğa kenetlendi. Merdiven boşluğu sanki bir anda daralmış, hava ağırlaşmıştı. Kerem bir adım atıp durdu. Sesi daha da düştü. Artık ürkütücü bir sakinlikteydi. "Beni küçük düşürdü," dedi. "Ve bunun bedelini ödeyecek."
Reyhan'ın nefesi kesildi. Bedel? Bu kelime zihninde keskin bir şekilde yankılandı. Bu sıradan bir tartışma değildi. Bu anlık bir öfke değildi. Arkasında bir niyet, bir plan vardı. Kerem kısa, keyifsiz bir kahkaha attı. Para kısmını dert etme. O iş halledildi sayılır. Bana her şey için borçlu zaten. Reyhan sırtını duvara dayadı. Kalbi öyle sert çarpıyordu ki Kerem'in bunu duyacağından emindi. Basamaklara, betonun aşınmış kenarlarına bakıyordu. Her şey bir anda gerçekliğini yitirmişti. Kerem onun yanındayken hiç böyle konuşmamıştı. Bu kadar keskin, bu kadar hesapçı olmamıştı. Ne dediği umurumda mı sanıyorsun, diye devam etti Kerem. İstediği kadar bağırsın. Bu iş bittiğinde tam olarak istediğim şeyi yapacak. Reyhan'ın midesi bulandı. Zihni eksik parçaları birleştirmeye çalıştı ama hiçbir parça güvenli bir yere oturmuyordu. Kerem her kimden bahsediyorsa canı yandığı için kızgın değildi. Kontrollüydü. Hesap kitap yapıyordu. Paramı alacağım, dedi. Öyle ya da böyle. Bu sözler Reyhan'ın tüylerini diken diken etti. İntikam, para, kontrol. Her cümle bir öncekinin üzerine biniyor, karanlık ve planlı bir tablo oluşturuyordu. Reyhan olduğu yere çivilenmişti. İçgüdüsel olarak oradan sessizce uzak, uzaklaşmak istiyordu ama vücudu itaat etmiyordu. O ses onu oraya kök salmış gibi tutuyordu. Kerem tekrar durdu. Sesini iyice kıstı. Neredeyse bir fısıltıya dönüştü. Kendini güvende sanıyor, dedi. İşin komik tarafı da bu ya. Reyhan'ın elleri titremeye başladı. Bu sadece iç dökmek değildi. Kerem sadece stres atmıyordu. Bir şeyi ana hatlarıyla çiziyordu. Ölçülü, kasıtlı ve çoktan karar verilmiş bir şeyi. Telefon konuşması aniden bitti. Kerem telefonu kulağından çekti, cebine attı ve sanki çok sıradan bir şey yapmış gibi derin bir nefes verdi. Daire kapısına doğru yöneldi. Duruşu rahat, ifadesi belirsizdi. Tek bir kelime bile etmeden içeri girdi. Reyhan merdivenlerde hareketsizce kala kaldı. Nabzı hızla atıyor, düşünceleri birbirine çarpıyordu. Az önce ona veda öpücüğü veren, sabah kahvaltısını hazırlayan adam az önce hiç tanımadığı bir sesle konuşmuştu. Ve o an Reyhan çok net bir şeyi anladı. Yanlışlıkla bir zayıflık anına tanık olmamıştı. Bir planın parçalarını duymuştu. Reyhan merdiven boşluğunun köşesinde her kası gerilmiş bir halde beklemeye devam etti. Dinlemeye devam etmek istememişti aslında. Gitmesi gerektiğini düşündü ama ayakları gitmiyordu. Kerem tekrar konuşmaya başladı. Sanki karşıdaki kişi itiraz etmeyi bırakmış gibi şimdi daha özgürce anlatıyordu. Zeynep, dedi Kerem. İsmi söylerken sesindeki aşağılama gizlenemez boyuttaydı. Hatırladın mı onu? Reyhan'ın kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. İsim yabancıydı ama Kerem'in onu telaffuz edişindeki o küçümseyici tavır bunun sıradan bir tanıdık olmadığını belli ediyordu. Beni devre dışı bırakabileceğini sanıyor, diye devam etti Kerem. Sanki ben yokmuşum gibi davranıyor, çekip gideceğimi sanıyor.
Kuru, keyifsiz bir ses çıkardı. Reyhan başını duvara yasladı. Zeynep, bir kadın, geçmişinden biri. Kerem daha önce eski iş arkadaşlarından, tanıdıklarından bahsetmişti ama asla böyle değil. Asla bu kadar nefretle değil. Ona dokunmama gerek bile yok dedi Kerem. Doğrudan değil, sadece doğru kozu kullanmam yeterli. Reyhan'ın midesine bir kramp girdi. Çocuk anahtar kelime dedi Kerem. Sesi sabit, hatta sıkılmış gibiydi. O da biliyor, ben de biliyorum. Reyhan sanki ciğerlerindeki hava boşalmış gibi hissetti. Çocuk. Zihni bu kelimeyi zararsız bir yere oturtmayı reddediyordu. Benimle savaşamaz diye devam etti Kerem. Oğlunu alabileceğimi bildiği sürece hiçbir şey yapamaz. Reyhan farkında olmadan ağzını eliyle kapattı. Çocuğu almak mı? İma artık hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar çıplaktı. Kerem alçak sesle memnuniyet dolu bir kahkaha attı. Rahat ol dedi. Kanun benden yana, doğum belgesinde ismim var, kendi çocuğumu istediğim yere götürebilirim. Bu sözler acımasız bir netlikle zihnine indi. Reyhan'ın görüşü bulandı. Göğsü sanki kalbi dışarı çıkmak istiyormuş gibi yanıyordu. Bu bir yanlış anlama değildi. Kerem bir çocuğu koz olarak kullanmaktan bahsediyordu. Aynen öyle dedi Kerem karşı tarafın bir sorusuna cevap verirken. İstersen bana borçlu olduğu her kuruşu, hatta daha fazlasını kuruşu kuruşuna ödeyecek. Tekrar güldü. Bu sefer daha yüksek ve özgürce. Reyhan'ın içinde bir şeyleri parçalayan asıl şey bu kahkahaydı. Kelimelerden ziyade onları söyleyişindeki o rahatlık, o memnuniyet. Az önce ona tost yapan adam şantajdan sıradan bir işmiş gibi bahsediyordu. Korkuyu bir para birimi gibi, bir çocuğu ise pazarlık masasındaki bir çip gibi görüyordu. Kerem'in sesi birden yumuşadı, neredeyse eğleniyor gibiydi. Polise gidemez dedi. O kadar akıllıdır, benim neler yapabileceğimi biliyor. Reyhan'ın dizlerinin bağı çözüldü. Kendini duvarın dibine, soğuk beton basamağa bıraktı. Ellerinin titremesini durduramıyordu, nefesleri kesik kesik geliyordu. Bu gerçek olamazdı. Zihni çaresizce başka bir açıklama aradı. Duyduklarını daha az korkunç kılacak bir bağlam uydurmaya çalıştı. Ama yoktu. Her cümle netti. Her kelime hesaplıydı. Konuşma Kerem'in son bir mırıltısıyla bitti. Telefonu cebine attı ve sanki kendini topluyormuş gibi bir an öylece durdu. Sonra her zamanki sıradan hareketiyle kapıyı açıp içeri girdi. Hiçbir tereddüt yoktu. Az önce merdiven boşluğunda konuşan o karanlık adamdan eser kalmamıştı. Reyhan orada kapalı kapıya bakarak titremeye devam etti. İçeri giremezdi. Kerem sandığı kişiyle Kerem'in gerçekte olduğu kişi arasındaki uçurum artık imkansız derecede genişlemişti. O boşluğu geçmeye çalışmak tehlikeliydi. Hayal bile edilemezdi. O soğuk basamakta otururken acı bir gerçek zihnine yerleşti. Hiç tanımadığı bir adamla bir hayat kurmuştu. Ona güvenmiş, onu sevmiş, evini paylaşmıştı. Oysa tüm bu süre boyunca yüzeyin altında bekleyen, hesap yapan başka biri vardı. O sabah hissettiği tüm güven duygusu tamamen parçalanmıştı. Reyhan merdivenlerde kalmaya devam etti. Betonun soğuğu giysilerinden tenine sızıyordu ama bunu fark etmiyordu bile. Zihni geçmişe, asla tam olarak kurtulamadığı o hatıraya kaydı. Deniz.
İsim sessizce yüzeye çıktı ve beraberinde o tanıdık sızıyı getirdi. Gözlerini kapattı. Şimdiki zaman yerini Deniz'le her şeyin nasıl başladığına bıraktı. Üniversitede her şeyin imkanlar dahilinde göründüğü o yıllarda tanışmışlardı. Gençtiler, hırslıydılar. Deniz düşünceliydi, mesafeliydi ve mühendislik okuyordu. Her zaman ciddi bir duruşu vardı ve bu Reyhan'a o zamanlar çok güven verici gelmişti. Hukuk okuyan Reyhan ise daha atak ve daha açık sözlüydü. Yavaşça, hiç drama olmadan birbirlerine aşık olmuşlardı. Gece geç saatlere kadar süren ders çalışmalar, beraber yenen yemeklere, o yemekler de gelecek hakkındaki uzun sohbetlere dönüşmüştü. Birbirlerini çok güzel desteklemişlerdi. Ancak yıllar geçtikçe aralarındaki farkları görmezden gelmek zorlaşmıştı. Reyhan'ın kariyeri çok hızlı ilerlemişti. Fırsatlar ayağına gelmişti ama o da durdurak bilmeden çalışmıştı. Deniz de çok çalışıyordu ama onun ilerleyişi daha yavaş ve kırılgandı. Deniz bunu derinden hissediyordu. Belli etmemeye çalışsa da bu durum aralarına sessiz bir engel gibi girmişti. Reyhan dikkatli olmaya çalışmıştı. Deniz'in kendini kötü hissedeceğini bildiği için paradan, terfi haberlerinden pek bahsetmiyordu. Sabırla her şeyin düzeleceğini umuyordu. Deniz ise kendine başka bir hikaye anlatıyordu. Ailesine bakamayan bir adamın çoktan başarısız olduğu hikayesini. Her şeyi bitiren tartışma sıradan bir akşamda başlamıştı. Bir parkta yürüyorlardı. Reyhan beraber yaşamayı teklif ettiğinde bunun sadece mantıklı bir adım olduğunu düşünmüştü. Kendi evini teklif etmişti. Bir engeli kaldırdığını sanıyordu ama aslında bir bomba yerleştirmişti. Deniz'in tepkisi ani olmuştu. Yüzü asılmış, ifadesi buz kesmişti. Reyhan'ın yüzünü ellerinin arasına almış ve hazır olmadığını söylemişti. Kendi ayakları üzerinde tam durmadan Reyhan'ın desteğiyle yaşamanın gururunu kıracağını söylemişti. Bunu bir sorumluluk ve sevgi gereği yaptığını iddia etmişti. Reyhan o zaman bu sözlerde fedakarlık duymuştu. Ama hissettiği tek şey terk edilmişlikti. Ayrılık onu mahvetmişti. Günlerce yatağından çıkamamıştı. Arkadaşları gelip ona daha iyisine layık olduğunu söylemişlerdi ama Deniz'in bıraktığı boşluk dolmamıştı. Onu asıl yaralayan şey sadece onu kaybetmek değil, dürüst bir şeyin yitip gitmesiydi. Deniz ona yalan söylememişti. Onu manipüle etmemişti. Korkuları konusunda şeffaf davranmıştı. Bu dürüstlük her ne kadar aşklarına mal olsa da. Şimdi merdivenlerde otururken Reyhan bu iki adam arasındaki o korkunç farkı hissetti. Deniz'in dürüstlüğü canını yakmıştı ama onu asla korkutmamıştı. Kerem'in sözleri ise hem yaralamış hem de dehşete düşürmüştü. Bir adam yeterli olmadığını düşündüğü için gitmişti. Diğeri ise içindeki o karanlığı gizleyerek yanında kalmıştı. Reyhan gözlerini açtı. Kerem'in kahkahası hala kulaklarındaydı. Geçmiş, ona kaçtığı bir yer olarak değil, şimdi neyi fark edemediğini gösteren bir ayna olarak geri dönmüştü. Zihni biraz daha geriye, Kerem ile ilk tanıştığı geceye gitti. Deniz'den sonra hala canının yandığı, yaralı olduğu bir dönemdi. Arkadaşları onu zorla dışarı çıkarmıştı. Kadıköy'de gürültülü, kalabalık bir bardaydılar. Kerem sahneye çıkıp şarkı söylemeye başladığında Reyhan ilk kez o gece gülümsemişti. Kerem o gece sahnede çok rahattı.
Şarkısını söylerken gözleri hemen Reyhan'ı bulmuştu. Şarkı bittiğinde kalabalığın içinde onun önünde diz çökmüş, şakacı bir selam vermişti. Reyhan utanmıştı ama hoşuna da gitmişti. Haftalar sonra ilk kez kendini görülmüş hissetmişti. O geceden sonra Kerem hiç acele etmemişti. Mesaj atmış, dinlemiş, kendi hayatından dürüstçe, Eyn'den hikayeler anlatmıştı. Deniz'in o ağırbaşlı mesafesinden sonra Kerem çok hafif ve hayat dolu gelmişti. Beraber yaşamaya başladıklarında Reyhan bir seçim yapmıştı. Kendi üzerine olan evi ona söylememişti. Kiradayım demişti. Masrafları bölüşmüşlerdi. Deniz ile yaşadığı o para ve gurur meselesini tekrar yaşamak istemiyordu. Hayat Kerem'le çok kolaydı. Reyhan'ın kariyerine hiç bozulmuyor, aksine şakalar yapıyordu. Kerem onu kurtarmış gibi hissediyordu. Ama şimdi anlıyordu ki Kerem onu kurtarmamıştı. Onu en zayıf anında avlamıştı. Sonra o hastalık dönemi başlamıştı. Kerem'in bitkinliği, baş dönmeleri, nefes darlığı. Reyhan başta stres sanmıştı ama Kerem iyileşmeyince doktora gitmişlerdi. Testler, randevular, bitmek bilmeyen tahliller. Sağlık sistemi bir labirent gibiydi ve Kerem her geçen gün daha kötüye gidiyor gibi görünüyordu. Maliyetler çok yüksekti. Sigorta her şeyi karşılamıyordu. Kerem o süreçte çok değişmişti. Sessizleşmiş, çökmüştü. Reyhan hiç tereddüt etmeden tüm birikimini ortaya koymuştu. Kerem önce reddetmiş, gurur yapmıştı ama sonra sen beni kurtarıyorsun diyerek kabul etmişti. Ve tedavi başlar başlamaz mucizevi bir şekilde Kerem hızla iyileşmişti. Rengi yerine gelmiş, neşesi geri dönmüştü. Reyhan o zaman en kötüsü geride kaldı diye düşünmüştü. Şimdi merdivenlerde otururken o ayları tekrar yaşadı. Her şeyin ne kadar pürüzsüz ilerlediğini gördü. Zamanlama, Kerem'in o kırılgan halleri, Reyhan'ın koruma içgüdüsünün nasıl tetiklendiği, Kerem ona asla baskı yapmamıştı. Sadece Reyhan'ın fedakarlık yapmasına izin vermişti. O parayı alışındaki gönülsüzlük aslında kusursuz bir performanstı. Reyhan başını eğdi. Gerçek, can yakıcı bir farkındalıkla geldi. Her şey Kerem için mükemmel işlemişti ve Reyhan'ın bunu görmesine imkan yoktu. Reyhan eve dönmedi. Aksine binadan dışarı çıktı. Tek bir planı vardı. Kerem harekete geçmeden önce Zeynep'i bulmalıydı. Kerem'in aylar önce laf arasında geçirdiği o küçük ayrıntıları zihninde birleştirdi. Eski bir şikayeti, bir yer tarifi. Zeynep'in oturduğu binayı bulmak sandığından daha kolay oldu. Beşiktaş'ta ara sokaklarda sade bir binaydı. Reyhan kapının önünde durup nefesini topladı ve Zeynep adına kayıtlı olan zile bastı. Bir sessizlikten sonra mesafeli bir kadın sesi cevap verdi. "Evet, adım Reyhan," dedi hızlıca. "Zeynep Hanım ile konuşmam lazım. Çok acil." Kapı otomatiği açıldı. Yedinci kattaki dairenin kapısı Reyhan oraya ulaştığında aralıktı. Zeynep kapıda duruyordu. Uzun boylu, mağrur ve tetikte bir kadındı. Pahalı ama sade kıyafetleri, kendine güvenen bir duruşu vardı. "Kurye değilsiniz," dedi Zeynep. "Hayır, özür dilerim böyle geldiğim için ama konu çok ciddi."
O sırada küçük bir çocuk koridora fırladı. Dört yaşlarında meraklı gözlerle Reyhan'a bakıyordu. Kerem'e olan benzerliği Reyhan'ın göğsünü sıkıştırdı. "Kaan, odana tatlım," dedi Zeynep nazikçe. Çocuk itaat etti. Zeynep Reyhan'a döndü. "Kerem mi?" diye sordu sessizce. Reyhan başıyla onayladı. İçeri geçtiler. Salon aydınlık ve tertemizdi. Mutfak masasına karşılıklı oturdular. Reyhan duyduğu her şeyi anlattı. Kerem'in o kahkahalarını, oğlunu alacağım deyişini, planlarını. Reyhan anlattıkça Zeynep'in yüzü şoka değil, derin bir keder ve öfkeye büründü. "Yapacaktır," dedi Zeynep sonunda. "Duyduğun her şeyi yapacaktır." Zeynep anlatmaya başladı. Kerem ile yıllar önce tanışmışlardı. Başta çok nazik ve ilgiliymiş. Hamile kaldığında Kerem bir süre yanında durmuş, sonra kaybolmuştu. Sadece canı istediğinde geri dönmüş. Her seferinde yeni taleplerle, para istekleriyle. "Avukatlara gittim," dedi Zeynep. "Nüfusta adı olduğu için babalık hakları var dediler. Kanunlar onun gibi birinden bizi hemen korumaya yetmiyor. Ona defalarca para verdim. Sadece daha da arsızlaştı. Şehir değiştirdim, yine buldu." Reyhan dinlerken ellerini sıktı. İki kadın, farklı hayatlar ama aynı manipülasyonun kurbanı. Kerem onları insan olarak değil, birer fırsat olarak görmüştü. O an bir şey değişti. Şok yerini kararlılığa bıraktı. Artık yalnız değillerdi. Kerem doğru anın geldiğine inanarak hızlı hareket etti. Aylardır süren o sabırlı bekleyişi yerini bir özgüvene bırakmıştı. Zeynep'in oğlu söz konusu olduğunda hemen pes edeceğinden emindi. Zeynep'in binadan çıktığı bir sabah Kerem aniden karşılarına dikildi. "Günaydın," dedi her zamanki o sahte rahatlığıyla. "Konuşmamız lazım." Zeynep durdu. Kaan'ın elini daha sıkı tuttu. Kerem yaklaştı, gözlerini çocuğa dikti. "Ben onun babasıyım Zeynep. Seçeneklerim olduğunu biliyorsun." Tam o sırada caddenin karşısından iki adam belirdi. Sessiz ve kararlı adımlarla yaklaştılar. Biri Kerem'le Zeynep'in arasına girdi, diğeri Kerem'in arkasında durdu. Kerem'in o sahte gülümsemesi dondu. "Bu ne?" dedi Kerem. "Sizi ilgilendirmez." "Artık ilgilendiriyor," dedi adamlardan biri. Reyhan'ın ayarladığı bir güvenlik şirketi ve avukat ekibiydi bu. Zeynep oğlunu hemen binanın içine yolladı. Kerem kurtulmaya çalıştı ama adamların profesyonel tutuşu buna izin vermedi. Her şey bağırış çağırış olmadan bitti. Kerem bir arabaya bindirildi. Ona fiziksel bir zarar verilmedi ama oyunun bittiği, elindeki tüm kozların aslında kendisine karşı kullanılacağı net bir şekilde anlatıldı. Riskler önüne öyle bir döküldü ki reddedemedi. Kerem birkaç gün içinde şehri terk etti. Eşyalarını topladı. O çok güvendiği çevresinden silindi. Telefonu kapandı, izi toz oldu. Ne bir özür, ne bir açıklama bıraktı.
Haftalar geçti. Reyhan hayatını yeniden kurmaya odaklandı. Ev artık tehlikeli değil, sadece onun eviydi. Kerem'in bıraktığı sessizlik başta huzursuz etse de sonra huzura dönüştü. Aylar sonra sıradan bir iş çıkışı Deniz'i gördü. Ofisinin yakınındaki bir kafenin önünde duruyordu. Daha dingin görünüyordu. Göz göze geldiler. Deniz yavaşça karşıya geçti. Beraber oturdular. Sohbet etmek yıllar öncesinden çok daha kolaydı şimdi. Deniz kendi işini kurduğundan, kendini bulma sürecinden bahsetti. Kendimi başkalarıyla kıyaslamadan kim olduğumu anlamam uzun sürdü, dedi dürüstçe. Reyhan da olanları ana hatlarıyla anlattı. Deniz sadece dinledi, düzeltmeye çalışmadı. Bu bir geçmişe dönüş değildi. Sadece iki yetişkinin yeni bir başlangıcıydı. Acele etmemeye karar verdiler. Reyhan, Zeynep ile de bağını koparmadı. Ortak bir travmayla başlayan bu bağ güçlü bir dostluğa dönüştü. Kaan artık Reyhan'ın yanında çok rahattı. Kerem hakkında konuşmuyorlardı. O artık hayatlarını tanımlayan bir unsur değildi. Reyhan artık olanları bir hata olarak görmüyordu. Acı verici ama öğretici bir deneyimdi. Sıcaklığın her zaman güvenlik olmadığını, şıklığın niyetleri gizleyebileceğini öğrenmişti. Ayrıca dürüstlüğün bazen can yaksa da yalan kadar yıkıcı olmadığını anlamıştı. Bir akşam evinin penceresinden İstanbul'un ışıklarını izlerken içinde hiçbir pişmanlık hissetmedi. Yanlış kişiyi kaybetmişti ve bu kayıp sayesinde kendi ayakları üzerinde durmayı yeniden başarmıştı. Gelecek artık korkutucu değil, açık, dürüst ve hak edilmiş görünüyordu. Gerçekten geriye kalan tek şey de buydu.